Doğukan Zirek, seni çok seviyorum. Doğukan Zirek, seni çok seviyorum. Doğukan Zirek, seni çok seviyorum. Doğukan Zirek.
Ay.
Doğukan Zirek, çok seviyorum. Doğukan seni çok seviyorum.
Bağır. Bağır. Ne yapıyorduk biz Zeren? Ne yapıyorduk? Zeren ne yapıyorduk?
Doğukan Zirek, seni çok seviyorum.
Bağır hadi.
Doğukan Zirek, seni çok seviyorum.
Gitarını al.
Doğukan Zirek.
Gitarını al. Çal hadi onu.
Doğukan Zirek, seni çok seviyorum. Doğukan Zirek.
Hayır hayır. Orgu bırak. Gitarı çal. Ne diyorduk? Doğukan Zirek. Zeren? Ne diyorduk? <laughs> Zeren? Kızım ne yapıyorduk? Unuttun mu yoksa? Unuttun değil mi? Hadi bay bay yap o zaman. Hadi bay bay yap. Zeren. Duydun mu?